Merhaba, ben Esen Blake, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle benim çok çok sevdiğim Ece Aksoy'un bana ufaktan öğrettiği böyle lezzetli bir acı biber reçeli yapacağım. O peynirli böreklerin yanında servis ediyor bunu. Ama böreğin yanında da servis edebilirsiniz. Üzerine peynirli ekmeğin üzerine koyarak da servis edebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Hızlıca malzemelerimi sayacağım ve nasıl yapacağımızı anlatacağım. Benim burada 4-5 tane kapya biberim var. Bunları ufak ufak doğradım. Kapya biber bu sivri, uzun, tombik olan kırmızı biberler. Acı biberim var. Onları da küp küp doğradım. Şu şekilde size nasıl temizlemeniz gerektiğini göstereceğim. Acı biberimin kasesi boyutunda bir kase toz şekerim var. Yine aynı boyutta bir kasede suyum var. Kolay bir ölçü olsun diye bunu verdim size. Yarım da limonum var. Şimdi nasıl yapacağımı size göstereceğim. Burada bir tane acı biberim var. Ben onun tepesini şöyle kesiyorum. Sonra böyle ortadan ikiye bölmeniz gerekiyor bunu. Bunu böldükten sonra içindeki biberi esas acı yapan bu beyaz kısımları ve çekirdeklerini alacağız. Bunu yapmanız için kolay bir yöntem. Kaşığı alıp biberinizi şöyle ters çevirip tutup çekerek gayet rahat bir şekilde temizleyebilirsiniz. Bu gördüğünüz gibi içinin temizlenmiş hali. Ben şimdi öbürünü de temizleyeceğim ve küp küp doğrayacağım. Şimdi nasıl yapacağımızı hızlıca anlatmak istiyorum. Öncelikle bunu hemen tencereye atıp pişirmeye başlamayacağız. Bir tane ufak tencerem var. Burada 4-5 tane kapya biberim var demiştim. Küçük küçük doğradım. Onları şu şekilde tenceremin içine koyuyorum. Burada yine 4-5, 5-6 acılığına göre siz karar verebilirsiniz. Mutlaka tadına bakın ama dikkat edin. Şöyle acı biberim var, kırmızı biberim, Meksika biberi, çili biberi veya pazarlarda bulabileceğiniz kırmızı acı biberi de kullanabilirsiniz. Burada doğramış olduğumda bunun içine atıyorum. Üzerine şekerimi dökeceğim. Tenceremin kapağını kapatacağım ve yaklaşık 1 saat kadar, 1-1,5 saat kadar bu şekilde şekerle beraber sulanmasını bekleyeceğim. Sonra da nasıl pişireceğimi size göstereceğim. Şimdi benim acı biberim burada şekerimle beraber sulandı. Gördüğünüz gibi şöyle. Ben bunun üzerine bir kase suyumu ilave edeceğim. Altını açacağım. Kaynamaya başladığında da orta ateşte fokurdamasını ve kıvam almasını bekleyeceğim. Pişmenin yarısında içine limon koydum. Şimdi yavaş yavaş böyle göstereceğim. Kıvamı gelmeye başladı. Köpük sizi yanıltmasın. Bu diğer meyve reçellerindeki gibi toplanacak bir köpüğü olmuyor bunun. Az kaldı. Birazdan kıvamını almış olacak. Zaten soğudukça da donacak.
Benim acı biber reçelim hazır. Kıvamı da böyle gördüğünüz gibi koyu, güzel bir reçel kıvamını aldı. Benim burada daha önceden güzelce yıkayıp 200 derece, 220 derecelik fırına attığım bir kavanozum var ama istiyorsanız kaynatıp kurutabilirsiniz de. Ben şimdi bir kısmını onun içine koyup size bunu nasıl kavanozlayabileceğinizi göstermek istiyorum. Tabii dökmeden başarabilirsem. Şunu iyice dolduracağım. Şimdi ben bunu doldurdum. Reçelim hala sıcak. Şöyle kapağını kapatıyorum. Ağzını da sıkıcı kapatıyorum. Ve bunu ters çeviriyorum. Ve bir kenarda iyice soğuyana kadar bekletiyorum. Bu şekilde konservelenmiş oluyor. Soğuduktan sonra tekrar ters çevireceğiz. Ve tekrardan açıp bozulmadan istediğimiz zaman açıp kullanabileceğiz. Bunu ben şimdi kenara koyuyorum. Hatta burada dursun. Onun dışında burada tadına bakmak istediğim, döktüm biraz ama harika olmuş. Acı biber reçelim var. Ben bunu böyle peynir türevleriyle servis etmeyi çok seviyorum. Ben buraya biraz labne peyniri koyuyorum. Çavdar ekmeğim var zaten. Şundan da güzelce bir parça alıp bunun üzerine koyuyorum. Gerçekten harika bir reçel oluyor bu. Bayılacaksınız. Hemen tadına bakalım. Konuşamayacağım. O kadar güzel olmuş ki. Dediğim gibi bunu böreklerle, ekmekle, kahvaltıda, akşamüstü çayında çok rahatlıkla servis edebilirsiniz. Umarım tarifi beğenirsiniz. Denemeyi lütfen ama lütfen unutmayın. Kanala abone olmayı, diğer tariflere bakmayı ve mutfağın tadını çıkartmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerde görüşmek üzere.